Şimdi arkadaşlar üç artı bir kaya evleri nasıl oluyormuş onu görelim. Bunun videosunu biraz önce paylaşmıştım. Çok güzel bir mağara <laughs> ev. Kaya evi diyoruz biz bunlara. Zaten isimleri de öyle geçiyor. Keşfedilmiş. Gayet güzel bakımı da yapılıyor. Şimdi orada yatak odası. Burada salon. Burada artık mutfak gibi bir yer. Şurası da çocuk odası arkadaşlar. Ama tam çocuğa göre. Ondan sonra tek sıkıntı yukarıya çıkmakta. Yukarıya da çıkıyorsunuz. Herhalde dedeyle nine de yukarıda oturuyor. Ama pencereleri çok güzel, bakın arkadaşlar manzaraya. Harika bir yer sevgili dostlar. Biraz gezelim dedik. Yolumuz Bolu'da Selen Kaya Evlerine kadar düştü. Çok güzel de bir manzarası var. Görüyorsunuz. Harika bir yer arkadaşlar. Burası işte sanat eserinden öte. Mükemmel bir yer. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.